Bir de bana şirkete dön diyorsunuz. İşim varmışmış zaten. Defne ile yanak yanağa çok güzel çalışırdım ben.
Senin hatan. Söyledim ben sana, boş bırakıyorsun.
Sen de yangına körükle gitme Müjgan.
Yalan mı? Defne zaten fırsat kolluyor. Sen de yolunu açıyorsun.
Bana kahramanı hiç savunma Müjgan. Çünkü onun savunulacak bir tarafı yok. Beni öldürmeye çalışan kadın hem evinde hem iş yerinde. Beni ilgilendirmiyorlar zaten. Ne halleri varsa görsünler. Bundan sonra ben kendi yoluma bakacağım. Tabii. Tabii. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ne olduğuna inanamayacaksınız.
Aa, ne oldu, yüzün güldü birden?
İş buldum.
Aa, nerede?
Nar ekşisi ambalajını yapan firmada. Ekrem Kaya bana iş teklif etti.
Gözün aydın arkadaşım.
Nar ekşisi ambalajı satışları birebir etkilemiş. O yüzden de yeni projeler yapmak istiyorlarmış. Ben de projeme devam edebileceğim. Hem de Yörükhanlardan bağımsız.
Oh, hadi hayırlı olsun.
Celal abi çok sağ ol. Ya kusura bakmazsan gidip hazırlanmam lazım. Acil bekliyorlar.
Ne demek?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kesin kahraman ayarladı bu işi.
Kesin.
Ama Ekrem Bey düzgün bir insandır. Elif orada rahat eder.
Kaç yaşında?
Vallahi Ziya Baba'dan yani 5-6 yaş ya küçüktür ya değildir, yaşlı.
Genç olsa ister miydi acaba?
Mümkün değil. Kahraman çaktırmaz ama kıskançtır.
Ondan en yaşlısını bulmuş işte.
Ey Allah'ım yol göster de şu iki inatçıya akıl fikir ver ya Rabbim ya Resulallah.
Amin.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk Ekrem Bey. Nasılsınız?
Gayet iyi. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ne içersiniz, ne ikram edeyim size?
Ben hiçbir şey almayacağım, sağ olun.
Buraya geldiğinize göre teklifimi düşündünüz herhalde, değil mi?
Evet, düşündüm.
Müthiş bir çalışma yapmışsınız. Yeni projelerde şirketimize katkıda bulunacağınızdan hiç kuşkum yok. O yüzden olumlu bir cevap bekliyorum sizden.
Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. Teklifinizi kabul ediyorum. Ya inanın kadınca bir içgüdüyle birden aklıma gelen bir fikirdi. Ben de satışlara bu kadar olumlu bir şekilde etki edeceğini tahmin bile edemezdim. Ama tabii çok güzel bir duygu.
Zaten güzel şeyler birden ortaya çıkıyor. Artık yeni projeler bekliyoruz sizden.
Seve seve. Ekrem Bey, siz temelli mi geliyorsunuz İstanbul'a?
Aslında pek değil. Gidip geleceğim. Anlayacağınız size burada çok ihtiyacımız var.
Merak etmeyin. Kusura bakmazsanız bir soru sormam lazım size. Biliyorsunuz benim küçük bir oğlum var, Toprak. İş yeri nerede olacak? Ona yakın bir kreş bulmam lazım da.
Bir iki ofis odası bize yetecek. O yüzden şimdilik Yörükhan Holding binasında çalışacağız.
Yörükhan mı?
Mekansal bir birliktelik sadece. Şirketimiz işlerinde bağımsız olacak. Siz de bize bağlı olacaksınız.
Anlıyorum.
Aa, bu kutu ne Elif? Ayrılıyor musun yoksa?
Seni ilgilendirmez.
Ya çok üzüldüm ben şimdi. Ben beraber çalışacağız diye çok seviniyordum. Neyse ben de işlerin altından tek başıma kalkacağım artık.
Bir sorun mu var?
<laughs> Yok. Yok Ekrem Bey. Hiçbir sorun yok.